Merhabalar. Evet, bugün sizlere stensillerle nasıl çalışılır göstermek istiyorum. Alıyorsunuz polimer kili. Tabii ki önce ellerinizi güzelce siliyorsunuz. Ben hatta şöyle kilimi de sileceğim çünkü birazcık bir şeyler bulaşmış. Güzelce yoğuruyoruz. Polimer kiliniz sertse mutlaka yumuşatıcı katmanızı tavsiye ederim. Yumuşatıcı Cernit Magic Mix veya Fimogel. Güzelce yoğuralım. Şöyle hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi açıyoruz. İstediğiniz kalınlıkta, yani çalışmanız için hangi kalınlık uygunsa o kalınlıkta açıyorsunuz. Şöyle açtım. Kullanacağımız stensiller şöyle ipek stensil. Bizim stensiller yurt dışından geliyor. Siz istediğiniz yerden alabilirsiniz. Tavsiye edebileceğim herhangi bir yer yoktur Türkiye'de ama sizler istediğiniz yerden alabilirsiniz. Ben Rusya'dan aldığım için Rusya'daki reklamı. Açıyoruz stensilimizi. Bırakıyorum şuraya. Kullanacağınız boya, ben kullandığım boya göstereyim. Akrilik boya. Şöyle. Spatula veya herhangi bir kullanmadığınız kredi kartı veya herhangi bir kart, yani düz bir şey, herhangi bir şey. Alıyoruz. Ben önce şunu bir küçülteyim, değil mi? Ya da yok, küçültmemize bile gerek yok. Güzelce de karıştırıyoruz. Şöyle çalkalıyoruz akrilik boyamızı. Şuraya bir şerit koyuyoruz. Şöyle. Başka boyalar bunun için uygun değil, baştan söyleyeyim. Ve sihir başlasın. Şöylece. Evet. Dikkatlice şuradan alıyoruz. Tadam. Ve işte muhteşem bir sonuç. Peki şimdi bunu ne yapıyoruz? Gidiyoruz birlikte mutfağa. Evet, geldik mutfağa. Açıyoruz tazikli suyumuzu. Önce spatulamızı güzelce yıkıyoruz. Şöyle. Ben tek elimle çektiğim için birazcık zorlanacağım şimdi. Alıyoruz stensilimizi, bakın. Tazikli suyun altında önce bir geçiriyoruz güzelce. Alıyoruz süngerimizi. Güzelce sabunluyoruz. Çitilemenize gerek yok. Şöylece. Şöyle süngerle geçiyorsunuz üzerinden.
Ve tatam. İşte tertemiz stensilimiz. Bu kadar. Çitlemeye gerek yok. Baya baya fırçalamaya gerek yok. Az bir şey sabunlu süngerle üzerine geçersiniz. Bu iş tamamdır. Sonra ben genelde şuraya asıveriyorum. O zaten suyu sarkınca da topluyorum onu. Stensilimizi yıkadık, yıkamaya koyduk. Ne yapıyoruz peki yaptığımız polimer kili nasıl değerlendiriyoruz? Şöyle ben fazlalıklarını alıyorum. Kesemedim. Genelde etek için kullanılıyor, işte elbiseler için kullanılıyor. Ne bileyim bazı dekor parçalar için. Ben genelde etekleri kullanıyorum. Şöylece muhteşem bir sonuç. Şimdi sizlere şunun yarısını keseceğim. Evet. Eteğe nasıl kullanılır? Şöylece kuruması gerekiyor iyicene. Benimki birazcık kalındır. Kuruduktan sonra topluyorsunuz. Benim polimer kilim bayağı kalında açıldığı için şu an eteği zor topladım. Ama topladık mı? Topladık. İşte böyle. Hatta şurayı birazcık şöylece. Ha, bu. Peki bunu nasıl temizlenir? Diyelim ki yanlış yaptınız. Yani bunu yapmayacaktınız ya da yanlış bir stensil kullandınız. Ne yapabiliriz? Tabii ki de önce ıslak mendille geçiyoruz. Bakın akrilik boya olduğu için silinecektir. Bunu da göstereyim. Şöyle. Güzelce siliyoruz. Tamam. Sonradan da yani olabildikçe ıslak mendille alıyorsunuz kabasını. Yani büyük parçalarda genelde bunu yapıyorum. Küçük parçalarda pek ayırmaya uğraşmıyorum. Onu böyle hani içe görünmeyen parçalarda kullanıveriyorum. Şöyle. Devamını da acetonla alıyorsunuz aceton.
Şöylece ve tertemiz siliyorsunuz. Asetondan sonra birazcık bırakın, polimer kil birazcık toparlasın kendini. Hani aseton üzerinden gitsin, uçuşsun. Ondan sonra normal hamurmuş gibi tekrar kullanabilirsiniz. Budur. Muhteşem. Bu kadar. Sizler de bu şekilde stensilleri kullanmanızı tavsiye ederim. Bakın şu mesele sarı bulaştı buraya ama sıkıntı yok. Yine kullanabiliyorsunuz. Hepinize güzel bir vakit geçirmenizi dilerim ve ayrıca başarılar dilerim. Hoşça kalın.